Diyar günlerdir Ama sen yine de şemsiyeni almadan gel ilk otobüsle. Buğulanan camlara usulca yüzünü çiziyorum ki yüzün bir yağmur damlası olup düşüyor yapraklarına gülün. de bozamıyor bu uzun karanlık sessizliğini kentin. Anılarını yitiriyor sokaklar. Bezirganlaşıyor bulvar ışıkları. Tarihte kekemeleşiyor. Tarihte kekemeleşiyor bazen ki o zaman aşktır tek bilici. Aşksa yürümek gibi bir şey duyabilmek kuşların gelişini. Anısı bize, anısı bizsek eğer bu kentin unuttuğu türküler bizsek acıyı rehin bırakıp bir güle anımsatmalıyız bunları bir bir. Sonra yürümeliyiz seninle sokaklara Belki bir aşktır bu kentin belliğini geri getirecek olan. Burada yağmur yağıyor ama sen şemsiyeni almadan gel yine de. Özletiyor bu çılgın sağanak seni. Sırılı sıkılam özletiyor. Biliyor musun? Özletiyor seni bu yağmurlar. Özletiyor.